Akşam yemeği için mutfağa girdim. Yarım saat içinde hazırlamam gerekiyor çünkü Karan gelecek. Önce kıymalı yeşil fasulye yapacağım. Fasulyelerimi biraz sirkeli suda bekletiyorum. O arada ben soğanlarımı ve domateslerimin kabuklarını soyup onları doğruyorum. Fasulyeyi genelde Ayşe Kadın tercih ediyordum. Pazarda bunu görünce almak istedim. Tüm malzemeleri hazırlayıp kenara koydum. Akşam için bir de tatlı yapıyorum. Çiyalı puding için Hindistan cevizinin içine biraz chia tohumu, kakao ve yulaf ezmesi koyuyorum. Karıştırıyorum bunu. Dolapta birkaç saat şişecek. Üzerine de meyveyle süsleyeceğim. Doğradığım soğanları kavuruyorum. Üzerine kıymamı koyup tekrar kavuruyorum. Biraz tuz ve salçasını koyup şöyle bir karıştırıyorum. Kimyon ve kırmızı toz biber koydum. Sonra da fasulyelerini ekledim. Onlar da güzelce kavrulduktan sonra domates sosumu koydum. Düdüklümün kapağını kapattım. beş dakikayı ayarladım. Ve Karan'ın servis bildirimi geldi. Hemen onu almaya gidiyorum. Yemeklere bir ara verdim. Salata olarak da kinoalı kısır yapacağım. Bir çay bardağı kinoayı iyice yıkadıktan sonra iki su bardağı suda haşlanmak üzere kapağını kapatıyorum. Normal kısırı nasıl yapıyorsam aynı şekilde yapacağım. Biraz da zeytinyağlı salçalı sos hazırladım. Pişen kinoaların üzerine önce salçalı sosu sonra da doğradığım yeşillikleri koydum. Nar ekşisi ve biraz da limon gezdirdim. Bunun bu kadar lezzetli olduğunu daha önce neden söylemediniz? Normal kısırdan bile daha güzel tadı. Kısırımı tabağa alıp yanına da yeşil fasulye koyuyorum. Fasulye de harika pişmişti bu arada. Hangisi daha lezzetli yerken hiç karar veremedim. Bu akşamın diyet menüsü de böyleydi.